Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da anladığınız gibi bu çok tatlı Barbie terliklerinden yapıyoruz. Ve bunun nedeni de hem şu anda karantinadayız ve hiçbir oyuncakçı açık değil, yani alamayacağız. Bir de diğer bir nedeni ise normalde Barbie terliklerinin yani çok fazla satıldığı yerler yok. Belki bir sette falan var ya da internet sitesinde. Yani internet siteleri hem çok güvenilir olmuyor yani çoğusu. O yüzden de ben de hem çok ucuz, sadece kartona ve kağıda ihtiyacımız olacak. Bu terliklerin yapımını göstereceğim. Hadi malzemelerimize geçelim. Malzemelerimiz bant, kağıt. Eğer isterseniz siz beyaz bir kağıdı da boyayabilirsiniz istediğiniz renk yoksa. Karton ya da mukavva. Mukavva olursa daha iyi olabilir bu arada. Makas. Kurşun ya da uçlu kalem. Ölçüsünü çizmek için bir Barbie bebek. Arkadaşlar ilk olarak Barbie bebeğimizin ayağının şeklini kartona ya da dediğim gibi mukavvaya çıkartacağız. Birazcık zor bir iş bu arada. İkinciyi falan yapmamız gerekiyor. Şu şekilde. Ve bu ayağın, bu şeklin aynısından diğer ayağı için de çıkartalım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi ben kartona iki tane iki ayağı için de farklı farklı çıkarttım. Kameradan çok aşırı gözükmüyor. Şu şekilde. Şimdi bunları makasla kesip geliyorum. Arkadaşlar şu şekilde yaptım, iki çift yaptım. Şöyle göstereyim. <clears throat> Şimdi bunu hangi renk istiyorsanız renkli kağıdınız ya da kendi boyadığınız beyaz kağıtla keseceğiz yine aynı şekilde ve üstüne yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi bantımızla şöyle ucunu bulabilirsem bantımızla arkadaşlar şimdi bu ikisini birbirine yapıştıracağız. Yapıştırıcıyla yaparsanız daha iyi olur ama ben yapıştırıcı bulamadım evde. O yüzden şimdi bantla yapıştıracağım bunu.
Katlanmasına dikkat ederseniz çok daha güzel ve güzel bir Barbie terliği olabilir. Bu şekilde. Artanları da keselim. Evet arkadaşlar, şimdi terliğimiz bu şekilde oldu. Şimdi bunun ucuna giyebilmesi için aynı kağıtla bir tane de uzun bir parça keseceğiz. Bu sefer mukavvanın üstüne yapıştırmanıza gerek kalmayacak. Şöyle uzun bir parçası keselim. Şöyle ayağına olacak kadar göz kararı kesebilirsiniz. Olmazsa tekrar kesersiniz. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne bant yapıştırıp bu ikisini şöyle tutturacaksınız. Ben hemen tutturup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık daha kamerayı yaklaştırdım. Şimdi şunun arka karton kısmına şöyle tam bu ikisinin şu kısmına birazcık daha ortada yaparsanız daha güzel olur. Yani daha iyi giyer. Ben de ilk yaptığımda çok baştan yapmıştım. Hiç giyememiştik. Ayağından çıkıyordu hep. Böyle ortadan yaparsanız çok daha güzel olur. Yani sonuç olarak şöyle bir şey olacak. Ben galiba birazcık fazla uzun yapmışım. Şimdi deneyeceğim. Ondan sonra birazcık daha kısaltacağım. Arkadaşlar Barbie terliğim bu şekilde oldu. Umarım size beğenmişsinizdir. Sizin de rengarenk Barbie terlikleri yapabileceğinizi düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like tuşuna basmayı, abone olmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.